İyi günler değerli üreticilerimiz. 24 Eylül 2021 günü Manisa ilinin Şehzadeler ilçesine bağlı Veziroğlu Mahallesi'nde üreticimiz Ahmet Yüksel'le birlikteyiz. Hoş geldiniz Ahmet Bey.
Hoş bulduk. Siz de çok hoş geldiniz.
Teşekkürler. Ahmet Bey, bize kendiniz, aileniz ve tarım faaliyetlerinizle ilgili bilgi verebilir misiniz?
Tekrardan hoş geldiniz Engin Bey'e, DEKALB ailesine teşekkürler dilerim. Ben Ahmet Yüksel, Manisa Şehzadeler İlçesi Veziroğlu Mahallesi'nde çiftçilik yapmaktayım. Mısır tarımından domates, her türlü tarımsal faaliyette bulunmaktayız.
Ne kadar bir alanda mısır yetiştiriciliği yapıyorsunuz Ahmet Bey?
Bu sene 150-200 dönüm filan mısır üretimi yapıyoruz.
Çok iyi. Hangi çeşitleri ektiniz Ahmet Bey?
Dekalb'in çeşitlerini çoğunlukla 69-80'i kullanıyoruz, ekiyoruz. Dekalb'le tanışmamız 10-15 seneyi bulmaktadır. Başka çeşitte biz başka bir tohumda aramıyoruz. Sağ olsun Engin Bey bize ekilişinden hasatına kadar her zaman bize teknik destek veriyor. DEKALB ailesi olarak her zaman yanlarımda. Ekiminde böyle beraber Engin abiyle ben iyi hatırlıyorum. Nisan'ın 15'inde beraberdik, burada ekim yaptık. Şu anda Eylül'ün 24'ünde hasat yapıyoruz. Yine tekrar beraberiz.
Evet. Vallahi aslında Ahmet ne kadar güzel özetledin. Değerli üreticilerimiz, şu an tarlada toplamda 4 tane çeşidimiz var. 4 ayrı çeşit var. Ve burada çeşitlerimizin performansını tarla şartlarında kıyaslıyoruz. Ahmet Bey çünkü gerçekten yenilikçi, bölgede yenilikçi, önder üreticilerimizden birisi. Çeşitlerin tarla koşullarındaki yeni çeşitlerin performanslarını her sene sıklıkla gözlemlemek, görmek istiyor. Bir yıl sonrasında ekeceği çeşide bu öylelikle karar veriyor. Şu an hasatımız sürüyor tarlada ama hasatımız tarla verimini ortaya çıkması için tarlanın hasatı tamamlanmadı daha henüz ama biz deneme çeşitlerimizi, ticari çeşitlerimizin ekilişlerinin hasatlarını sonlandırdık ve aşağı yukarı yaklaşık tarlada 1600 kilogram seviyelerinde ortalama bir verime sahibiz. Deneme çalışması sonucunda 67-61 ile 68-97 çeşidimiz 1600 kilogramın üstüne çıkarak şu an en verimli çeşitler gözüküyorlar. Ahmet Bey, bu konuda ne dersiniz?
Vallahi işte bu deneme yapmamızın bizim için olan faydası da bu. Biz de her sene Engin Bey'le yeni çeşitler, şunu şunu da deneyelim diyor. Biz de gelecek seneye göre tarlalarımızda o çeşitleri ekiyoruz. Bundan önce 69-80 bizim için öndedi. Ama bu yıl baktığımızda 67-61 bir tık daha üstünde verimler vermeye geldi. Seneye ona göre çeşidimizi devam edeceğiz. Bu da bizim için bir faydası oluyor. Hani memnunuz bu denemelerden yaptığımız Dekalb'in Bize sunduğu faydalardan çok memnunuz.
Ahmet Bey, son olarak üreticilerimize söyleyeceğiniz bir şey var mıydı?
Vallahi Dekalb'den başka bir çeşit arayıp da kendilerini riske atmasınlar.
Teşekkürler.
Çiftçinin bir yılı bir yıl. <laughs> Senesi yok.
Teşekkürler.
<laughs> Sağ olun.
Bize bugüne kadar verdiğiniz destekten dolayı size ve babamız Nuri Yüksel'e herkesin huzurunda çok çok teşekkür ederim. Sağ olun Ahmet.
Biz de çok teşekkür ederiz Engin Bey ve DEKALB ailesine.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkürler.